Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çakır, Tolu ve Efe ile uzun atlama yarışması yapıyoruz. Bakalım kim daha uzağa atlayabilecek. Burada yerdeki şeyleri topluyoruz, koşuyoruz, atlıyoruz, puan biriktirip yumurta açıp pet topluyoruz. Bunu isterseniz videoda hızlıca görelim. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba, merhaba.
En uzun atlayan ben olarak.
Merhabalar, merhabalar.
Bakalım göreceğiz kim uzun atlayacak.
Evet tabii. Hadi
Ben
Hadi bakalım.
bakalım o zaman.
bu arada çok iyi atlarım.
Ben de çok iyi atlarım.
Eski uzun atlayıcılardan ben
Ne
En iyi ben atlarım.
yani.
diyorsun ya? Hadi bakalım, ben
Tabii.
En iyi ben atlarım bir kere.
başladım. İlk atlayışımı yaptım.
Benim dedem de iyi atlardı. Ben de atladım.
Oo.
Hop.
3 milyon 100 mü? 3100 mü? Göremedim sayıyı.
2500 atladım ben.
Öf, 2900 atladım ben de ortam.
<chuckles>
Şimdi sol tarafta kupalarımız var arkadaşlar. Biz 3-4 kere atladık denemek için nasıl diye. Şimdi mesela böyle atlıyoruz. Uf, adamlar nereye gidiyor görüyor musunuz?
Nereye gitti? Ben daha uzağa giderim ki.
Şimdi 28 burada kupalar.
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
Mesela açalım bir tane pet. Ne çıktı? Ender bir pet çıktı. Bir tane daha açalım bundan.
Bak şimdi atlıyorum, atlayamıyorum.
Hepsinden 3 tane açalım. Bir daha açtık. O epik bir tane tavşanımız çıktı. Şimdi 300 hız veriyor, 200 hız veriyor. 300 hız verelim, takalım. Evet, şimdi koşturmaya devam.
Peki bir şey soracağım.
Koşturamıyoruz.
Kaç tane takabiliyoruz peti?
Heh. Topla.
Sınırı var mı?
Var.
Hazırım. Başlıyoruz.
5 tane ortam galiba.
Başladık.
Başladı. Huhu.
Oo.
Allah!
Aynı yere geldim galiba.
Gidiyorum ben. 5 milyon sapladım. Öf.
Nasıl?
5000'dir ortam o.
<laughs> Çok çok çaktırma ortam.
Yok 5 milyondur da.
5000 atlamış ortam ya, ne 5000.
5 mi?
<laughs>
He, ben de 3000 3100'e geldim.
Ne kadar komik.
Kalp kırıldı.
Buradaki yerleri toplayınca daha da hızlı gidiyor herhalde, değil mi?
<laughs> Evet ortam evet.
Evet. Atlıyorum hop arkandayım.
Atla bakalım.
Oo geçtim seni.
Oha, sen nasıl atlıyorsun?
5000. 5000 sapladım. <laughs> Saplıyorum.
Terbiyesiz terbiyesiz konuşma.
Bir kere de atlayalım, sonra gidelim.
Ama öyle yazıyor.
Diğer kaç K'ydı açılıyordu?
Öyle yaz.
3700 attım ben.
Bakalım. 10K'lık 3 tane açalım arkadaşlar. Ne dersiniz?
Olur, gayet iyi.
Çok iyi.
Ha, açamıyormuşuz. Tek tek açıyoruz. Tek tek açıyoruz. Aha, epik
<chuckles>
<laughs>
dumanlı hale geldi. Bir tane daha açalım. Bir daha dumanlı hale geldi. Bir tane daha gelirse üçünü birleştirip 19.000 mi?
Üf, 19.000 oldu. Evet.
Siz tak
Siz direkt atlıyorsunuz herhalde biraz.
tak.
Hayır topluyorum ben.
Şöyle takabiliyor muymuşuz? Tak. Hadi bakalım.
O zaman geliyorum. <laughs>
Beraber atlayalım.
Oo, etrafında bir sürü pet oldu.
Beraber atlayalım.
Tamam.
Beraber atlayalım, hadi bakalım.
O zaman toplu arkadaşlar herkese süre verelim. Bir dakika içinde, tamam mı? Ben tutuyorum.
Bence toplayalım mı? Gerek var mı o kadar?
Bence gerek yok.
Ama fark etmez.
Bence de gerek yok.
Toplamışızdır diye düşünüyorum.
Yani.
Petlerinizi taktınız mı?
Evet.
Taktık.
Tamam. Bence o zaman.
Ben
O
Let's go mu?
hazırım.
Ben de hazırım.
zaman yan yana gelelim. O zaman yan yana ben de geliyorum. Ben de yalnız.
O benim yanımda bir sürü pet var. Çok iyi oldu.
Hadi. O zaman 3, 2, 1, let's go.
Huhu.
Of, çok uçtum. Oha.
Allah! 6000.
6000.
A, Gebo'yla aynı.
Öf, siz nereye gittiniz?
20.000,
Gebo'yla aynı.
Sapla.
20.000, 20.000.
<chuckles>
Sapla. 20.000 mi?
Allah! 20.000 mi?
Ortam, siz ne yapıyorsunuz?
Ben hızlı aldım.
<clears throat>
Yapıştır. 6000. Evet arkadaşlar, biraz daha kupa toplayalım ki kupa toplayıp tekrar kutulardan açmamız gerekiyor.
19.000.
Kutuları açalım ki petlerimiz güçlensin. Petler bize deli
Evet.
Ama siz ne yapıyorsunuz ya?
gibi hız veriyor. Ah, 7000'e geliyordum ya.
Hadi ya.
Toplayalım şu etraftakileri, etraftakileri toplayalım, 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 toplayalım. Atla.
Evet, atlıyoruz ben.
Şimdi ben daha da uzağa atlayacağım.
Evet, 7000'e geldim.
Seyret. Sen 7000'e belki şu 8000'e atlıyorum. Seyret. Atladım.
8000'e mi atladın?
Oy! 8000'e atladım. Öf. <laughs> 8000'e atladım.
Aa, 8000'e ben de çok yaklaştım.
8000'e atladım ki.
Ya arkadaşlar, Çakır nasıl atlıyor?
<chuckles> El yapımı ne?
Çakır hile yapıyor bence.
<laughs>
Hayır, öyle bir şey yapmadım.
<laughs>
Koş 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 koş. Yani 90 saniyemiz var. 90 saniye içinde ne kadar çok atlarsak o kadar bizim için. Sonra tekrardan başlıyor. Burada topla topla topla.
Nasıl tekrardan başlıyor? Başlayınca ne oluyor ortam?
Yok, bir şey olmuyor yani normal ara veriyor gibi bir şey.
Ha, sıralama olarak mı?
Aynen, ara veriyor.
Ha, anladım.
Uy, 26.000.
Nasıl? Oha Efe, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar, Efe'ye yetişmek zor galiba.
Efe
Efe çok iyi oynuyor ya.
biraz zor. Aynen.
5 tane petle dolaşıyorum, yine de olmuyor.
<laughs> Ben de öyle gerçek.
9000'in tam ucunda durdum ya.
Oha, 8000'e geldim. Tolu sen kaç atlıyorsun?
Gerçekten. Ben 19 falan atlıyorum ortam.
Oo, siz çok hızlı atlıyorsunuz.
Şey 19 değil ya.
19.
19 değil ya.
<chuckles> Ben
Değil değil.
<laughs>
Değil.
9000'e geldim.
6000 atlamışım ortam ya. 19.000 kupam oldu. <laughs> Kaç oldu diye soruyorsun.
9000'e geldim. 9000'deyim.
19.000 kupam mı oldu?
Aha.
Benim 101, 120.000 kupam oldu.
Benim 93.000 oldu şu an.
Siz hile yapıyorsunuz. Ben şikayet edeceğim sizi.
90 binlik kutudan no yeah.
No hile, no hile, no hile, no hile.
Yok, hile yok.
Sadece at zıplıyoruz. İyi zıpladığımız için de yükseğe zıplıyoruz.
Bak şimdi müthiş zıplayacağım. Müthiş bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar.
<laughs> Lay bu.
<laughs>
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 Lay bu. Aç şu kapıyı.
Ha. <laughs>
Şimdi bence arkadaşlar gidelim bu 12'lik kasadan bir tane daha açalım. Eğer üçlersek daha güçlü oluyor. Ondan sonra 91 kasadan açarız. Bizim için daha iyi olur. Ama lav duman çıktı.
O zaman tekrardan yenilenip geliyorum arkadaşlar.
Olmadı. Bir daha açalım bundan.
Aa ne oldu? Öldüm.
Bir daha lav duman. Bir daha açalım.
Aa sıfırlandı.
Sıfırlandı galiba, evet orada.
Bir daha lav duman.
Artık yumurtaları çıkarmayı unutma diyor.
Şimdi
O ne?
bunları birleştirebiliyor muyduk?
Öf, efsanevi evcilim oldu.
El iyileri tak diyelim. El iyileri taktı. Bunları birleştiremiyoruz galiba. Ha, el yapımı.
Galiba bunları birleştiremiyoruz, evet.
Efe.
Evet, birleşmiyor galiba.
Kod yok mu kod? <laughs>
<laughs> Burada bak ücretsiz döndür varmış abi.
Bunlar hile yapıyor, gördün mü ortağım?
Ne yapıyorlar?
Ben sana dedim.
Yo ne hilesi? Ne hilesi
Kod
Hile yapma.
ya? Biz başka bir şey
Aa,
kullanıyorlarmış.
konuşuyorduk. Biz başka bir şey konuşuyorduk. Ne hilesi?
Ha,
Başka bir şey söyle.
abi koca çarkta hiçbir şey geldi ya.
biz duyduk bir kere.
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi?
Hadi başladı başladı, yarışma başladı.
Oha ikinciyim.
Başladı mı?
O ikinciyim lan.
Başlamış başlamış.
Oo 1 milyon kupa geldi.
1 milyon kupa mı geldi?
Gebo.
Ortağım.
Evet.
Nasıl ya?
<laughs> Çarktan 1 milyon kupa geldi.
Oha! Nasıl?
Çarktan 1 milyon kupa mı geldi? Bana hiçbir şey geldi kanka.
Çark nerede var?
Bak
Ha, burada.
Bana da hiçbir şey gelmedi.
sağdan bak kupama.
Bana da hiçbir şey gelmedi.
Ben de çevirdim, bakalım inşallah.
Bana bir şey gelmedi.
Sağdan bak kupama. 1 milyon.
Kaç geldi? Aha, bana da 1 milyon geldi.
Ya
Oha!
O bana da 1 milyon geldi.
Abi şansa bak.
oynamıyorum, oynamıyorum ya.
Çok iyi.
Oynamıyorum.
Ortam en iyi peti açalım, gel gel.
Oynamıyorum.
En iyi pet hangisi?
Oynamıyorum ya.
Aa, buradaki ortam gel bak.
Ben de oynamıyorum bu arada. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Oha.
<laughs> Ortam açtım.
460. Ortam 3 milyon var.
Oynamıyorum ben ya.
Bir tane daha açarım ortam.
3 milyonluğu açmayalım mı biraz daha şey yapalım? Ama yapamayız ki.
Öf, yok yok, gel ortam. En iyilerini takalım buradan da.
Adamlardaki şansa bak arkadaş ya.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
Öf, çift tuğla geldi ortam. Ne bu? İki tane açarız burada.
Ortam o zaman ben atlıyorum.
Ortam dur beraber atlayalım. Beraber atlayalım.
Beraber atlayalım, tamam ortam, tamam.
5K öf ne diyorsun ya?
Ortam atlayışımız bizim şey oldu.
Oha oğlum adamdan hızlınız mı?
Harbi 15K oldu ortam benim. Evet.
Oha benim hızım 17.000.
17.000 mi? Sen bayağı toplamışsın galiba.
<laughs> Bayağı oynamışsın.
<laughs>
Ya petlerden geldi petlerden.
Sen
Petlerden mi geldi he?
İki tane 5K'lık var.
benim 5.5K'da.
Hadi ya.
Hadi gidelim o zaman seriden. Geldim Çakır.
Arkadaşlar hemen 90'lıktan bir tane açmamız lazım.
Biliyorum.
Bunlar
Hadi ama hadi ama.
Aha bir K'lık daha geldi.
Hadi ortam gel.
Çıkar.
Ben 1 milyon direktman yapalım ki. Yaparım ki.
Ortam geldi.
Bir dakika, ben de buradan bir tane pet alayım ortam.
Evet ben de oradan bir tane daha alacağım şimdi.
Param var.
Ortam bu sakızı da alayım. Param üstü kaldı da.
<laughs>
<laughs>
Ya arkadaşlar şansı görüyor musunuz bu çocuklarda ya?
O ortam 5K'lık geldi. Oradan 90. Oo, ortam 5K'lık geldi şeyden. 90'lık açtı.
Hadi gel atladıkça şey yapalım ortam.
Dur atlayalım bir dakika. Şunu tak.
Kaça gidecekler çok merak ediyorum.
Oha ortam nereye gidiyorum? Nereye gittim ben? 24K, 28K saplama diyor.
Oo, dur ortam ben de geliyorum.
<laughs> Ortam hemen atla bir tane daha.
Oy ortam ben 20, 30, 23.
Kaç?
<laughs>
Ya arkadaşlar adamlardaki çark şansını gördünüz mü?
Beni hala geçemedi. Aa.
Bana koskoca tabelada hiçbir şey geldi. Küçücük bir yer.
Ne geldi sana?
Hiçbir şey.
<laughs> Lan nasıl hiçbir şey?
Bana da hiçbir şey gelmedi biliyor musun? Bana hiçbir şey gelmedi.
Bence
Ya bildiğin
Ya.
vardır bir şey ya.
hiçbir şey kanka.
İlla ki gelmiştir ya ortam.
Bak hani
Hayır yazıyor da hiçbir şey yazıyor.
Hiçbir şey mi yazıyor?
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey.
<laughs> Hiçbir şey.
şey bak şey hani petin yanında hani şey bir tane pet var ya.
Hiçbir şey yok. Aha.
Güvenli pet diye. Onun yanında hiçbir şey yazıyor. O geldi bana.
Evet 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 bana da o geldi bu arada. Ya gelebilecek en kötü şey geldi.
Azıcık şanslı olacaksın. Çakır ortam bir daha mı çark çevirsek?
Ortam sen
<laughs>
nasıl 28K atladın ya?
Ortam 78 atlamadım ya.
99 Robux.
28K atladım.
Nasıl 28 atladın? Ben 24'e atlıyorum.
Oğlum 1 milyonu falan geçiyor insanlar.
Petlerim iyi.
Neler yapıyorlar?
Atlıyorum tekrardan. Birinciliğe mi gidiyorum? Aa birisi önüme atladı.
Ha 23'teyim ben.
31K atladım ortam.
Nasıl atlıyorsun ortam bu kadar?
Bacaklarım güçlü diyeyim.
<laughs> Bacakları.
Sen anla diyorsun.
Ah 11 bine geliyordum ya.
Aynen.
Demek sana iyi petler çıkmış şeyden. Aldığımız şeyden.
<clears throat> Bilmiyorum ki ortam direkt 18K atlama şeyim var benim gücüm.
Benim 16 ya.
Koştur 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 koştur.
Bir tane daha pet açayım da ne çıkacak buradan. Of epic çıktı buradan da. Bunu da taktık.
Arkadaşlar ya.
19K oldu ortam direkt.
Oo. Hangisinden açtın?
19K mı?
Hı hı.
Eyvah.
19K hız.
Hangisinden
Beni geçti.
Hız.
açtın?
Beni geçti.
90'lıktan mı açtın?
Şu an 20. Aynen 90'lıktan açtım ortam. Boşa gitmesin dedim.
Ben de açayım 90'lık.
Çok hızlı seri seri atlayıp onları yakalamam lazım. Onları oyalanırken benim hızlı hızlı atlayıp hızlı hızlı puan kasmam lazım.
Ben demiştim tabii ki birinci ben olacağım.
Ya bende kupalarda da şans şeyde yok ki. Kutu açıyorum yumurta onlarda bile şans yok.
Ortam bunlar hile yapmasına rağmen Ege ile Efe ile Çakır.
Bir hile yapmadık. Hile yapmadık. Hayır. Hayır hile yapmadık.
Sapla 35K.
<laughs>
Yo ben hile yapmadım.
<laughs> Yok.
No hile no hile.
<laughs> No ile no ile.
O hile, o hile. Hile yok. Hile yapmadık.
Ortam ben nasıl bu kadar <laughs> yüksek atlayıp 7. olabiliyorum?
Aa kanka adamları görmüyor musun? 1 milyonu geçiyorlar. Aha bitti.
1 milyonu geçiyorlar değil mi? Evet, doğru diyorsun. Adam 100 milyon mu atlamış ortam? Ben yanlış mı görüyorum?
İnsanlar
Kaç milyon?
Evet, hayır, 100 milyon 100 milyonuncu yani 100 milyon
kafayı yemiş.
A few moments later.
Göre Barcelona.
Çıkar.
Söyle, dinliyoruz.
Dinliyoruz seni dinliyoruz.
100 milyonuncu atlamaya gelmişler.
Hadi ya.
He.
Yani bu 1 milyonu geçtikten sonra ikinci tur oluyor, üçüncü tur oluyor.
<laughs>
He, buradan 1 milyon geçince ikinci aşamaya mı?
Evet.
Ya o zaman
O zaman burayı bitirme. İlk bitiren o zaman kazansın burayı.
2 milyon 3 milyon mu oluyor?
Evet. Hayır, 2 milyon 3 milyon olmuyor.
Aha üçüncü oldum, üçüncü oldum.
Yani üstünde ikinci olarak gözüküyor.
Boş başladı başladı başladı.
Yani üstünde 2 olarak gözüküyor.
Ha anladım.
Biz onları geçemeyiz ki ya.
Biz onları geçemeyiz de biz kendimizle yarışalım.
Ha şey var. Space Paradise Candle'a öyle gidiyor galiba. Anladım ben.
Evet arkadaşlar
Ben anlamadım seni.
Mesela 3 tane boyut var mesela.
14K'ya kadar geldik, çok iyi.
14 mi?
14K.
Ya ama bizde şey yok ki baba, biz alın teri alın teri, anladın mı?
<laughs>
Emek.
Evet.
Emek server.
Ya bu ben 14K'yı görmüyorum bile.
Ben hızlı geç, biz hızlı geçiyoruz oraları.
Emek server. Arkadaşlar şahitsiniz. Uçuyorum şahitlerim.
<laughs> Uçuyorum ama anlatamam.
<laughs> Uçuyorum.
Abi bir de hala yerdekileri topluyorlar ya, ben ona tiltim.
<laughs> Ama toplamayalım mı ortam?
Toplarız toplamamız.
<laughs> Toplamamız mı?
Ben toplayınca daha az uçuyorum.
Toplarız veya toplamayız yani.
<laughs>
<laughs> Toplamayınca.
XD yazıyor biri. Neden?
XT mi yazıyor?
Bana yazıyordur.
XD yazdı biri. <laughs> El sanatları olunca ne oluyor?
Uçuyorum. Sapla.
Sapla. <laughs> Ne kadar atladın ortam?
Ben atlayamıyorum buradan ya.
<laughs> Ben atlayamıyorum.
Ama ortam ağlamak yoktu.
27'ye atlayabiliyorum ben.
Çok hızlı bir şekilde kupaları kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
A few moments later.
İyi zıplatıyor.
<laughs> Bir de dalga geçiyorlar ya.
Bir de arkadaşlar böyle oyunlar için oynamak istiyorsanız
Ya bu atlarken ayağımı tutunsana.
arkadaşlarınızla oynadığınızda artı 30 takviye veriyor. Siz de oynamak istiyorsanız beraber oynayabiliriz.
Bizde de oynamak istiyorsanız abone olun.
Ekleyebilirsiniz.
Like atın. Bir de yorum yaparsanız oradan görelim yani.
Bir arkadaş ekleyin.
Tabii arkadaşlar Discord'umuza gelin.
Evet, Discord'a gelin. Beraber oynayalım.
Hep beraber oynayalım.
Evet. Bunun gibi mesela bir sürü yarışma var arkadaşlar.
Evet.
Yani hep beraber oynayacağımız işte ne bileyim bunun kaykaylısı var. Ne bileyim merdiven çıkması var. Yokuş aşağı inmesi var. Hepsi var. Hepsini oynarız. Ama şöyle bir like, bir abone falan.
Discord'da da gelin mutlaka.
Kesinlikle.
Kesinlikle gelin, kesinlikle.
Sapla!
Sağ ol abi öyle abi. Oh, efsanevi çıktı bana. O Allah'ım inşallah çok iyi bir şeydir bu. Uf, çok iyi. İşte bu.
<chuckles>
Ama bu arada arkadaşlar oyun gerçekten çok eğlenceli.
Bir daha zıplıyorum. Evet, keyifli bu arada.
Kesinlikle.
Evet.
Bir de yenince daha keyifli oluyor.
Ama
<chuckles>
<laughs>
bendeki bu şanssızlığı nasıl kıracağız arkadaşlar? Onu da yorumlarda belirtin.
Ortam senin kafanda bir ekmek kırsak mı?
<laughs>
<laughs>
A few moments later.
100 atladım. 100 katlıyorum artık.
Ne diyorsun ya?
Neredeyse.
Yok, Space bir işe yaramıyor.
Ya, nesin ya?
Bütün sırrı bozdun ya.
Asya yarıyor yarıyor.
O hurafeydi zaten de.
Ya yapma bizim umudumuzu kırma.
<chuckles> <chuckles> Yapma.
<laughs> Umut fakirin ekmeğidir. <laughs> Yapma, oynama.
Ya
107 bin atlamak ne demek baba?
topla.
<laughs> Seni saplacık.
Hadi lan bir efsanevi.
<laughs>
<laughs>
Mistik çıktı. Mistik iyi bir şey mi? Değil galiba değil mi?
Ortam bir şey diyeceğim. Niye bu kadar zorbalıyorsun? <chuckles>
Ortam <laughs> ne yapayım şimdi, birinciyim.
Oo, mistik en iyisi çıktı.
Birinci olunca bunu yapıyor.
Hadi ya. Kaç K?
9.
Hadi ya. Hangisinden açtın?
Şeyden 450'likten.
Ha 90'lıktan de burada kırayım oyunu. Şey yakayım burayı.
<laughs>
<laughs> Ne geldi?
<chuckles>
Mistik geldi.
Mistik mi?
9K.
9K.
Ne diyorsun ya?
Tabii
Bak şimdi derdi o ortamı derde soktun. <chuckles>
Hemen 3 milyonluk açmam lazım.
bir anda benim 57 bin lira attı yani.
Hadi ya. Bana yaklaşıyor ne o zaman?
Harbi mi? O kadar attı mı ortam?
Attı attı valla.
Senin zıplama gücün kaç aşağıda?
59 bin. Kanka 38, 37 buçuk.
He, ben o 50 sandım ya.
Yok yok o değil.
<laughs> İyi, tamam daha var.
Korktun değil mi?
Benim 58 bin de. Ulan dedim bana yakmayayım. Yarım saattir dönüyorum ben burada.
Korktun değil mi?
<chuckles>
<laughs>
Beni herkes geçti.
Niye?
Kim bu?
Baksana. En altta olan benim.
Toplayın paraları paraları paraları.
Niye? Rabbit mi attın yoksa?
60.
Hayır hayır.
Nasıl en altta olan sensin?
Hayır, siz geçtiniz beni hepiniz.
Nasıl ya?
Nasıl geçtik ya?
Neden? Nasıl geçtik oğlum?
<chuckles> Nasıl olabilir ya öyle bir şey?
Nasıl olabilir oğlum?
<laughs>
Efe'nin sağ bacağı kırılmış.
<chuckles>
<laughs>
Ben 3 milyonu açayım. Arkadaşlara göstereyim 3 milyon kasadan ne çıkıyor, nasıl çıkıyor diye.
Evet.
O yüzden şu an biriktiriyor.
Şu an hazır yarışı bekliyorken kanala abone olup like atmanın tam zamanı.
Tam zamanı. Şu anda tam zamanı.
Evet. Şu an bekliyoruz abi.
Tam 10 saniyeniz var bak. 10 saniye.
Yani.
Tam zaman.
Çok zor değil ya.
Bekle.
Böyle mouse'u böyle aşağı doğru indirip abone ol butonuna tıklayacaksın ya. Ne çıkacak? Al bismillah.
Sıradan çıksın inşallah.
Al işte sıradan çıkıyor.
Abi sıradan çıktı ya. Kanka şaka
Harbi mi?
Şaka mı?
mısın ya? Mistik falan çıksa var ya.
Harbi sıradan mı çıktı?
Sıradan çıktı.
Ya burada kullandım duamı ya.
<laughs> Tüh ya. <chuckles> Boşa gitti.
Tutmaz diye dedim.
<chuckles>
Ama sıradanın gücü kaç peki?
<laughs>
Kaç?
Kaç?
12K.
O diyor.
3 milyon açıyorum. <laughs>
<laughs> Bir atladım 98.
<chuckles> Ama ben dedim. Oha!
Haydi oğlum kemik.
Ne diyor sarı bu ya? Bak sarı. Ters traveli atacağım, izle kaç.
Ters travel. <chuckles> Ters travel atacağım.
Bu ne ya?
Son atlayışım. Yarışmacımız Yaşar.
<chuckles> Vay bo.
Geliyor.
<chuckles> Çok yüksekmiş lan.
Ve mükemmel bir atlayış.
<chuckles>
10 milyon oldu. Evet, 10 milyonluk kutu yaşıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Bir bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Al bismillah.
Al bismillah.
Abi sıradan çıktı ya. Sıradan.
Şaka mısın ya?
24K mı ne veriyor ama?
8K veriyor.
28K veriyor.
28K.
28K veriyor.
Wow.
Ortam sana 3 milyonu kaçtırmıştım ya. Keşke açmasaydım. <laughs> Dönüyormuşum.
Bir atlama yapalım bakalım böyle.
<laughs> Tüh ya.
Tam uçuyorsun bak, 118K olmuşsun ortam.
Oo, 200, 239'a geldi.
Ah be, birinci turu yapıyordum.
Hadi last bir atlayış daha yapalım arkadaşlar sizin için. O kadar bekledik.
Aa, birinci turu bitirdim.
Haydi bakalım. Bu sefer 242 falan görürüz herhalde. 234. Olur.
Evet. 247. Tamam. Güzel. 5 skorumuzu aldık. Evet arkadaşlar.
Vallahi
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize cici bakın. İyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
görüşürüz, bay bay.